Fetullah'ın adamları bana geldiler. Fethullah dünyada en çok beni seviyormuş. Öyle anlarsın anlatmalarından. Onun talimatıyla geldi. Etme, gitme, bunları yazma, rica ediyoruz. Hep aynı davadır. Efendiler, hangi sözüme yalan, yanlış diyorsanız onu konuşalım. Yok, yanlış değil ama yazma, etme. Bu teşkilatı ayakta tutmak için başka çaremiz yok. Ulan teşkilat ayakta tutmak için Papa'ya diyorsun ki senin hizmetlerinin bir parçası olmak istiyorum. Teşkilat ayakta tutmak için Behçet Kemal uslubuyla Mustafa Kemal'i methediyorsun defaatle. Ben buna evet dersem kendimi inkar ederim. Bu yaşa kadar bu davanın, senin bu sözlerinin zıddını söyleyerek geldim.